Sana bunun yurtseverlik görevin olduğunu söylediler. Ülkenin kazanmasına destek olacağını, güvenli olduğunu. Ama kimse verdiğin parayı bir daha asla tam olarak geri alamayacağını söylemedi. Çünkü savaş tahvili sadece bir finans aracı değildi. Tarihin en zekice hazırlanmış psikolojik oyunlarından biriydi. Vatandaşları borç verene, duyguları paraya çeviren bir sistemdi. Yani kısacası hükümet kazandı, sen değil. Derin Bakış'a hoş geldin. Burada para, güç ve tarih işin içine giriyor. Ve işler hiçbir zaman göründüğü kadar kolay olmuyor. Hadi gel, iktidarların savaşı nasıl yatırım fırsatı diye sana sunulanın ne olduğuna bir bakalım. Çünkü iyi niyetle devletine destek olmaya çalışan insanlar aslında tarihin ilk büyük finansal yanılgısını fonluyordu. bin dokuz yüz on dörttü. Avrupa savaş sesleriyle yankılanıyordu ve savaşa giren tüm ülkeler bir gerçekle yüzleşiyordu. Kasaları boştu. Modern savaşın maliyeti kimsenin tahmin edebileceği bir şey değildi. Artık mesele askeri birlikler ya da kahramanlık hikayeleri değildi. Kömürdü, çelikti, petrol, mermi ve lojistikti. Yani devasa bir faturaydı. Britanya, Fransa, Almanya hepsi altın rezervlerinin cephedeki kan kadar hızlı aktığını gördü. Para tükeniyordu. Peki şimdi ne olacaktı? Vergileri arttırabilirlerdi ama bu isyana sebep olabilirdi. Ve sonra ne mi yaptılar? Vatandaşı yatırımcıya çevirdiler. Evet, bildiğin vatandaş. O güne kadar sıradan vatandaşlar devlet tahvilinin ne olduğunu bile bilmiyorlardı. Bu iş bankerlerin işiydi. Ama savaşın maliyeti öyle büyük oldu ki iktidarlar vatandaşların kendi istekleriyle para vermeyi kabul edecekleri bir çözüm bulmalıydılar. Ve buldular. Borcu vatanseverlik gibi gösterdiler. Britanya sokaklarını savaş kredisi afişleri kapladı. Savaşamıyorsan, savaşamıyorsan finanse et. Almanya'da insanlar bankaların önünde kuyruğa giriyordu. Amerika ise işi tamamen duygularla ilişkilendirdi. Sinema sanatçıları, şarkıcılar, dönemin yıldızları, hatta çocuklar bile reklam kampanyasına dahil edildi. Tahvil almak, ülkeyi sevmekle bir tutuluyordu. Ama gerçekler o kadar da göz alıcı değildi. Özgürlük tahvilleri aslında devletin verdiği bir sözden ibaretti. Savaştan sonra faiziyle öderiz. Evet, ödediler ama para değer kaybetmişti. Enflasyon öyle bir noktaya geldi ki yüz dolarlık tahvilini aldığında bunun gerçek alım gücü neredeyse yarıya inmişti. Yani paranı geri aldın ama değeri aynı değildi. Avrupa'da da durum farksızdı. Britanya'da yüzde beş faizli tahvil kağıt üzerinde iyi görünüyordu. Ama savaş sonrası enflasyon yüzde altmışını silip süpürdü. Almanya'da ise vatandaşın birikimi hiperenflasyonla sıfırlandı.
Savaş tahvilleri halkı zengin etmek için değil, iktidarı ayakta tutmak içindi. Sen tahvil aldığında aslında zafer satın almıyordun. Zaman satın alıyordun. İktidarın biraz daha dayanabilmesi için. Ve kampanyaların gücü buradan geliyordu. Bir yandan para topluyor, diğer yandan öyle bir propaganda yaratıyorlardı ki, tahvilin finansal risklerini sorgulamak bile neredeyse hainlik gibi görünüyordu. Faizden, vadeden bahsedilmiyordu. Kahramanlıktan, fedakarlıktan, görevden bahsediliyordu. Vatandaşlar yatırım yaptıklarını zannetti ama aslında sistem onlara yatırım yaptı. Hislerine, sadakatlerine. Britanya altı milyar pound, A B D yirmi milyar dolar topladı. Bu kadar büyük bir kampanya o kadar iyi çalıştı ki, modern tahvil piyasasının temeli bile böyle oluştu. Savaş bitince ne oldu? Borç devam etti. Hatta bitmedi bile. Nesiller boyu devam etti. Britanya Birinci Dünya Savaşı borcunu ancak iki bin on beşte bitirebildi. A D H D'ninki ise bugünkü dev ulusal borç sistemine evrildi. Ve hükümetler şunu fark etti: İnsanlar inanıyorsa borç sınırsız olabilir. İşte savaş tahvillerinin gerçek mirası bu oldu. Bugün yeşil tahvil, kurtarma bonosu gibi yeni isimler var. Ama mantık aynı. Her kriz duyguyla satılıyor. Güvenlik, korku, sürdürülebilirlik, dayanıklılık. Ama sonuç değişmiyor. Geleceğinizi bize ödünç verin, biz de bugünü halledelim. Savaşın şekli değişti ama finansman şekli hiç değişmedi. Artık sadece vatandaş değilsin, sistemin teminatısın. Savaş tahvilleri bize şunu öğretti. Mesele paradan çok inanıştı. İnsanlar devlete inandığı sürece borçlanma bir sorun değildi. Ve iktidarlar bu psikolojiyi o kadar iyi kullandılar ki modern ekonomik düzen tam olarak bunun üzerine kuruldu. Sonuç? Enflasyon, eşitsizlik, sürekli borçlanma. Bunlar hala o eski illüzyonun bedeli. Posterlerde savaşamıyorsan finans et yazıyordu. Bugün artık slogan bile değil, düzenin tam kendisi. Dünya hala savaş tahvilleriyle dönüyor. Sadece artık adları değişti.